Selam beyler. İki tane misyonumuz var. Onları açacağız. Bakacağız. Bakacağız. Minnak minnak böyle kalsın. İki tane 400 ama 500 1 502. Şimdi oğlum yanlış yaptık. Sıfırdan ya. Yanlış yaptık. Git deve fulle. Bunu git fulle. Hemen. Şimdi bizim dev halkı olacak. Tamamdır. Şimdi bizim devin halkı olacak. <laughs> Kılıçlılar. Hem dev hem kılıçlılar. Hepsi karışık. Devam et. Şimdi kılıçlılar olacak. Oynatacağız. Doktor kaçıyor. Doktor kaçım. Doktor kaçım. Hemen bir. Şimdi bizim dev ve halkı insanlar olacak. Karşı tarafa bakacağız. Volkani'de halkı var. <laughs> Volkanik dev vs bizim devimiz. Saldırılın. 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 Oh. Koy çok canlı. Ama canlı çıktı bu da ha. 250. Oynat oynat. Nasıl oldu? Bazar. Ben öleceğiz. Öleceğiz. Aha dev, dev geldi, dev geldi. Devi ben alacağım. O devi kendi safımda istiyorum.
İşte devam. Bunu da yok ettik. Oğlum bizim de çok ağır yer aldı. Anti Rider'ımız. Ve altında da bir ton halkı var. İnsanları var. Su odadan yine sonra biz de şeye dönüşüyorlar. Adam oluyorlar. Bizim askerimize dönüşüyorlar. Aha. Adamın yine yıktırdık. Biraz hızlı bitti. Eğer bugün hızlı biterse şey yaparım yani. Giderim. Size kod dersi vereceğim. Komut. Sizlere komut dersi vereceğim. Sonraki derste. Şimdi bir takım şeyler var. Bu video çok güzel bir video olacak. Bu video güzel olur. Merak etmeyin. Çok lazım bize. Lazım bize. İkinci bölüm. Bu iki misyonu tek bölüme sıkıştıramayıp bugünkü bir video yaparsam cumartesi gününe erteleyeceğim. Ama bugün bir video yapmaya başladım bakalım. Gidip şey yapacağım. Direkten Minecraft'tan komut dersine başlayacağız. İlk. Şimdi gelin. Kazın. Hemen bunları kullanmak lazım. İlk böyle kullan, böyle kullandım. Böyle kullan dediler, böyle kullandım. İşte bu. Bu kalanın hepsi de Sodrat. Elimizde 17 tane ondan var. Birazcık lazımdı. Saldırın. Saldırın. Aslanlarım benim. Karşımızdakiler de kemik kostümlü.
Ah be, çocuğu bizim ilk indirseydik ya. Aha. Aha. Uy. Besabi. Anam. Hadi oğlum. İşte bu. Biz kazandık. Uy, kristal. Ertesi gün saniyelik bir kristal sandık videosu geliyor. Ertesi günümüze kristal sandık. Biz şimdiden açalım. 963 diyor. Bıı. Açacağım ve size de gösterebilirim. Her neyse, bundan sonra kesinlikle bir tane kod göstereceğim. Kodlar var. Elimde çok güzel kodlar elime geçti. Ve size kodları göstereceğim. Nana.